Fethullahçı terör örgütü elebaşı Fetullah Gülen öldü. Pensilvanya'da yaşayan on beş Temmuz darbe girişiminin mimarı FETÖ'nün elebaşı Fetullah Gülen öldü. Örgütün internet sitesinden seksen üç yaşındaki Gülen'in ölüm haberi duyuruldu. Gülen'in yeğeni Ebu Seleme Gülen de sosyal medya hesabından FETÖ elebaşının ölümünü doğruladı. Uzun süredir sağlık sorunları yaşayan Gülen'in böbrek yetmezliği ve şeker hastalığının yanı sıra ayrıca demans sebebiyle tedavi gördüğü belirtildi. Öte yandan Gülen'in ölmesinin ardından terör örgütünün başına kimin geçeceği merak konusu oldu. Örgütte iktidar kavgasının yaşanabileceği iddia ediliyor. Gülen'in nerede toprağa verileceğine henüz karar verilmedi. Öte yandan Gülen'in ölümünün ardından örgüt içinde iktidar kavgası başladı. Örgüt liderinin nereye gömüleceği, namazı kimin kıldıracağı ve cenazeye kimlerin katılacağı tartışma konusu oldu. Örgütün kara kutusu olarak bilinen Cevdet Türkyolu'nun cenazeyi kaçıracağı da ortaya atılan iddialar arasında. Örgüt içinde gücü elinde tutmak isteyenler arasında suikastlere kadar varacak sert kavgalar bekleniyor.